Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Ee, arkadaşlar durugörü su falını istediğinizi yorumlarda belirtmiştiniz ve ben de sizi kırmadım. Bugün su falı bakmak istedim. Yarın da yıldıznameye bakarım İnşallah Allah nasip ederse. Şimdi bugün e, geçmiş, gelecek ve şimdiki zaman için genel bir bakım yapmak istiyorum. Ve bu genel bakımda da aşk, iş, sağlık, e, bütün konularınızı teker teker ele almaya çalışacağım. Su bize ne gösterirse hepsini sizlerle paylaşacağım. Ee, kanalıma abone olmayan dostlarım var ise lütfen arkadaşlar iki kanal, kanalıma birden abone olun. Ee, diğer kanalım biliyorsunuz zaten yeni açtım. Ufak bir kanal, ritüel kanalım. En gözde ritüeller yazarsanız hemen karşınıza çıkacağım. Dediğim gibi e, fallarım zamanlı bir fal değil kesinlikle. Karşınıza ne zaman çıkarsa o zamanı baz alın lütfen. Zamansız bir fal demek istiyorum. Ee, şöyle göstereyim yazdığımı size. Bu bizim aslında suya sormamız gereken konulardan bir tanesi. Neler bekliyor bizi? Evet arkadaşlar, dileklerinizi tutun lütfen. Kolektife niyet aldım. Bakımlarım bireysel değildir. Bireysel bakım tabii ki de yapıyorum. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Açıklama bölümünden hemen WhatsApp'a bağlanabilirsiniz. Linkleri bıraktım çünkü. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım bakıma gelebilirler. Gün içerisinde bakımlarınızı yapabilmekteyim. Evet, dilekler tutulduysa ben artık bakıma geçiyorum. Arkadaşlar öncelikle öyle sıkıntılar geçirmişsiniz ki bir yandan sıkıntı yaşarken diğer yandan da imkansızları yaşamışsınız kendi kendinize. Çaresizliklerinizi net bir şekilde görebiliyorum. Ve bu çaresizliklerinizin de ana sebebi, asıl sebebi maneviyatla alakalı olan sıkıntılar. Evet, maddi sıkıntılarınız da var, yok diyemem. Ama bir teraziye koyarsak eğer maddiyat mı yoksa maneviyat mı? Maneviyat daha çok ağır basacağını görebilmekteyim. Biraz böyle size karşı yanlış yapan insanları görebiliyorum. Ee, sizin arkanızdan kuyunuzu kazıp yüzünüze gülen insanlar çok fazla var ne yazık ki. Ve bu insanların kim olduğunu biliyorsunuz. Fakat zamanını bekliyorsunuz açıkçası. Evet, bazı şeylerin zamanı var ve bu bazı şeyleri yapabilmek için o zaman dilimini bekliyorsunuz.
Şimdi ben burada e, bir kişi görebiliyorum ve bu insan gerçekten geçmiş dönemlere baktığımda hayatınızın en kötü zamanlarını sizlere yaşatmış ve bu kara bir bulut gibi aslında üzerinize çökmüş. Ve bu kara bulutları artık kendi çabanızla, kendi kendinizi iyileştirmenizle bir şekilde dağıtmışsınız ve artık herkesin aynı olabileceğinden korkuyorsunuz. Yani bir güven problemi var insanlara karşı olan ve bu güven problemini bir türlü atamıyorsunuz. Yani bu güven problemi bir türlü gitmiyor aklınızdan. Normal olarak, haklı olarak insanlara güvensizliğiniz var. Parasal konularda bir insanı zaten net bir şekilde görebiliyorum buradan. Onca zamandır çalıştığınız, çabaladığınız, kendi emeğiniz olan parayı ne yazık ki kaptırmışsınız. Ve bu paranın gelmesini bekliyorsunuz. Gelecek mi, gelmeyecek mi derken kendi kendinize çok fazla tartışmalar yapıyorsunuz ve gelmeyeceğini biliyorsunuz aslında. Benim gördüğüm de aynı şekilde ne yazık ki gelmeyeceğini görebiliyorum. Çünkü insanlar kul hakkı yemeyi seviyorlar ne yazık ki o şekilde. Ve e, şu anlık evet para gücü biraz yüksek olabilir ama e, diğer tarafta, diğer yaşantımızda, ahirette bu insanlar ahiretini yakan insanlar. Ahirette de sıkıntı üstüne sıkıntı kendisine çökecek zaten. E, kul hakkı bir kere çok günahtır ve kul hakkına girdiğini görebiliyorum. İstediğiniz ve beklediğiniz bir haber var. Uzun zamandan beri istediğiniz bir haber ve o haber gelsin, bir şeyler yapacağım, yani bir adak yapacağım ya da bir hayır dağıtacağım demişsiniz. Üç vade içerisinde o haber gelecek artık. Yani o sıkıntıları, o yaşantınızı etkileyen kötü unsurları tamamıyla hayatınızdan çekip atacaksınız. Ve sizin lehinize olan güzel bir zaman dilimi artık geliyor. Yani şans sizden yana diyebilirim. İş yerinizle alakalı olarak baktığımda ise iş yerinizde bir takım problemler var ama bu problemlerin üstesinden geleceksiniz. Daha doğrusu karşı tarafa, hani derler ya pabucu bırakmayacağım diye. Aynen o şekilde karşı tarafa hiçbir şekilde ağzına laf vermeden başarı üzerine başarı katacaksınız ve siz çalıştığınız ortamda bir yükselişiniz var. Zaten sizi çekemeyen ya da sinsi olan insanlar en fazla korktuğu noktada sizin başarı üzerine başarı katmanız ve bulunduğunuz mevkiden iş olarak bir tık daha yukarıya çıkmanız, yani mevki atlamanız diyebiliriz biz bunun için. Evet, bir kariyer konusunda yükseliş var ve bu kariyer konusundaki yükseliş de sizin maddi ve manevi konularınızı da yükseltecek.
Biliyorsunuz arkadaşlar, maddiyatınız iyiyse maneviyat arkadan geliyor zaten. Ee, bazı insanlar, tabii ki de ben bu şekilde değilim ama bazı insanlar e, şu şekilde düşünür. Maddiyatı eğer yoksa maneviyatı, maneviyatı da yoktur bu insanın diye düşünürler. O yüzden sizin hem maddi hem manevi konularınızda yükselmeleriniz söz konusu olacak. Hanenin içerisinde durmak istemiyorsunuz bu aralar. Hanenin dışarısına taşmak istiyorsunuz ve o duvarlar üzerinize üzerinize geliyor. Ee, bir yerden sonra bunaldığınızı anlıyorsunuz. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz ve üzerinizde yüklü bir ağırlık olduğunu görebiliyorum. Yüksek bir ağırlık olduğunu görebiliyorum. Ee, bu da hanenin içerisinde var olan kötü blokaj ya da kötü gözlerden kaynaklı olduğunu söylemek istiyorum. Ve bunu yapan insan da e, bu kötü gözü hanenin içerisine sokan insan ya da kötü bir blokaj yapan insan da e, aslında çok çok iyi biliyorsunuz. İnce, uzun boylu bir insan. Yani çok uzun boylu değil, çok da kısa boylu değil. Sizden uzun olan bir insan, zayıf bir kişi ve esmer olan bir hanımefendi olduğunu da görebiliyorum. E, iki kişi olarak görünüyor. Bir tanesi kumral, bir tanesi de esmer olan bir insan. <clears throat> Bu insanlara dikkat edin lütfen. Gözleri net bir şekilde sizin üzerinizde. Bir ev taşıması. Bir ev taşıması olacak ve bu evden eve taşınırken e, resmen kocaman bir nefes alacaksınız. Rahatladığınızı hissedeceksiniz. Ve bu rahatlama duygusu da aslında e, kabuğunuzdan çıktığınızın anlamına geliyor. Bu aralar çok fazla içinize kapanmışsınız, ruhsal olarak çökmüşsünüz ama bu hane taşımasından sonra değişiklik size çok çok iyi gelecek. Ve bu değişikliği yaparken de acabalar e, kuracaksınız kendi kafanızda. Acaba taşınmasam mı, burası mı daha iyiydi, gitsem mi, gelsem mi derken kendinizi taşınmış olarak bulacaksınız ve çok çok rahat edeceksiniz. Ben eminim ki güzel, e, ferahlı ve bereketli zamanlar artık kapınıza dayanmış geliyor. Güzel bir şekilde karşılayın lütfen. Bir devlet dairesi var ve bu devlet dairesi, e, bu devlet dairesine daha doğrusu çok fazla sıkıntı yapabiliyorsunuz. Karşı taraf, e, bu boşanma davası büyük ihtimalle. Karşı taraf bir türlü ikna olmuyor ve yokuşa sürüyor. Bu boşanmayı yokuşa sürüyor. Aslında tek celsede bitecek olan bir boşanma davası ama sizi uğraştırmış. Ve uğraştırmaya da devam ediyor. İsteği maddiyat, isteği sizin maneviyatınızı çöktürmek ve çocuklarla alakalı olan e, bir takım şantajlarda bulunmak diyebilirim. E, yaptığı oyunlara gelmeyin. Zaten bu e, Mahkeme sizin lehinize olacak. Yani nihai ve pozitif bir karara bağlanacak. Kesinlikle ben kötü bir şey görmedim. Dişinizi biraz daha sıkın. Her zaman diyorum, geç olsun, güç olmasın. Geç olacak ama güç olmayacak arkadaşlar. Evet, bir kişinin geri dönüşünü bekliyorsunuz. Şurada bir insan var. Geri dönüş bekliyorsunuz. İsmin içerisinde ya da soy isminde T harfi, M harfi, R harfi, N harfi ve K harfi görebiliyorum. Bu insandan haber bekliyorsunuz. Sessizliğini bozmasını ve bir adım atmasını bekliyorsunuz. Ee, şimdi bu insan çok inatçı bir yapısı var. İnatçı bir kişilik, çok da gururlu bir insan. Aslında giderken kendi gitmiş, şu anda neyin gururunu yapıyor orayı da anlamamışsınız aslında. Ayrılığınızın nedenini de anlamamışsınız açıkçası. Ee, bunun için bir araştırmaya girmişsiniz ama o araştırmayı da yarıda bırakmışsınız. Şu anda soru işaretleriyle devam ediyorsunuz. Bu insan gerisin geriye dönecek. Geri dönecek bu insan. Ee, her zaman söylüyorum, at gibi giden, e, orayı söylemeyeceğim, kızıyorlar bana <laughs> yorumlarda neden böyle söylediniz gibi. E, it gibi geri döner. Yani bu sözün, yani bu davranışın sözü budur bana göre. Geri dönüşünü yapacak. Yani böyle düşünüyor, tükürdüğümü yalamam, işte o bana adım atar nasılsa, kendisini bulunmaz Hint kumaşı gibi hissetmiş ve bekliyor. Bir adım bekliyor. Siz de adımı atmayınca o kendisi adımını atacak. Hatta bunu yapmasını istiyorsanız da yeni bir ritüel paylaşacağım. Bugün kanalda yayınlanacak. O ritüeli yapın. Yani imkansızı bile geri döndüreceğiniz bir ritüel yapacağım. Onu yani yayınlayacağım daha doğrusu. Onu yapın mutlaka arkadaşlar. Evet, son olarak da sağlık problemine değinip artık falımı sonlandıracağım. Şimdi sağlık problemlerinde de e, bir takım sağlık problemi görebiliyorum. Göğüs ağrısı, vücudunuzun herhangi bir yerinde şişlik ve diş ağrısı görebiliyorum. Bu üçü rahatsız etmeye başlamış artık sizi. Geçici bir dönem, kesinlikle e, kalıcı bir sıkıntı değil, merak etmeyin. Yani bunlar da geçecek. O zaman ne diyoruz? Kara bulutlar artık üzerimizden tamamıyla dağılmaya başladı ve biz artık çok mutluyuz diyerek uyumlamayı sizlere veriyorum. Sizler de alın, kabul edin lütfen.
Evet sevgili YouTube ailem, güzel bir bakım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmanız yeterli olacaktır. E, tüm zil bildirimlerini açın arkadaşlar ki baktığım e, fallardan, tılsımlardan ya da e, ne bileyim toplulukta bazen bir şeyler yazıyorum. Onlardan haberdar olabilmek için zil bildirimlerini açmanız gerekiyor. Abone olursanız da çok çok sevinirim. Hem yeni kanalıma hem de buraya. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgilerimle arkadaşlar.